Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Kurşunumuzu sizler adına döktüm. İnşallah şifalanmanıza niyet ettim sevgili arkadaşlarım. Ee, daha öncesinden döküyorum ki e, ben oradan e, kurşunu eritip buraya gelene kadar arkadaşlar e, zaten kurşun donuyor. E, çok çabuk donan bir şey. O yüzden şu anda beni kim izliyorsa, hangi abonem, hangi takipçim izliyorsa sizler adına niyet ediyorum sevgili arkadaşlarım. Sizlerin niyetinde ne varsa inşallah e, bu kurşun falına dökülür. E, şifalanmanıza, iyiliklerin sizi bulmasına, güzelliklerin sizi bulmasına, sıkıntılarınızdan, dertlerinizden kurtulmanıza niyet ediyorum. E, ara ara böyle yapacağız sevgili arkadaşlarım. Çünkü bugünlerde o kadar fazla şifalanmaya ihtiyacımız var ki. Şu anda beni izleyen sevgili abonelerim, takipçilerim, beğenen, yorum atan arkadaşlarım otomatikman şifalanacaksınız. Tabii ki alma verme dengesini koruyarak kolektif bir açılım olacak. E, falınızı lütfen hayrınıza bütünüyle kabul edin sevgili arkadaşlarım. Güzel olanları kabul edin, güzel olmayanları da evrene gönderin. Hepinizi seviyorum. E, hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden sizler adına niyet ettiğim e, kurşunumuzda neler çıkacak sizler adına. İnşallah güzellikler de sizleri bulacak. E, baya da ağır arkadaşlar. Sanki e, sizin üstünüzdeki bütün sıkıntılar, bütün yükler e, buraya girmiş gibi. Bakar mısınız? Şöyle bakın. Evet sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstermek istiyorum sevgili takipçilerim. Şimdi burada tepe taklak gelmiş olan bir erkek. Yani bu bugüne kadar yaptığı hataların bence şu anda bedelini ödüyor arkadaşlar. Ve bedelini ödediği için de ters tarafından gelmiş. Sanki ayakları yukarı doğru asılmış, kafası yere doğru. Şimdi bugünlere gelinceye kadar birçok hata yapmış. Şu anda bu hataların bedelini ödüyor. Ve evet, pişman mı? Geçmişte yaptığı her şey için pişman gibi görünüyor. E, ne olursa olsun bu erkeğin de bu kadar hatasına rağmen e, ben bazı dilekleri olduğunu düşünüyorum. Bazı istekleri olduğunu düşünüyorum. E, ve sadece şu anda bu erkeğin tek istediği şey e, maddi olarak baktığımızda borçlarından kurtulmak. Çünkü hata hatayı doğurmuş sevgili arkadaşlarım. Biri bitmeden öbürküne imza atmış, biri bitmeden öbürküne imza atmış e, ve bu arka arkaya gelen hatalar sonucunda e, ne yazık ki sevgili arkadaşlarım şu anki durumda e, bir felaket görünüyor bu erkeğin sevgili arkadaşlar. Şu anda burada net bir şekilde gördüğüm iki kadın bir erkek. Eşiniz mi, sevgiliniz mi, nişanlınız mı bilmiyorum sevgili bayan takipçilerim. E, ve diyorsunuz ki evet onun hayatında ben birisi olduğuna inanıyorum. Gerçekten var mı diye soruyorsanız zaten siz buna inanıyorsanız çoktan kanıtlamışsınızdır. Evet, iki kadın burada bir erkek çıkmış sevgili arkadaşlarım. E, sizin o kişiye karşı olan aşkınız zaten bitmiş. E, şu anda belki bir inat uğruna bazı şeyleri inatlaşarak yapıyor olabilirsiniz. O kişi hayatına bir değil bundan önce de birkaç kişiyi alıp sokmuş. Sizin haberiniz vardır yoktur ya da bilemiyorum. Ama kesinlikle sevgili arkadaşlarım bu erkek uslanmaz.
Yani bugüne kadar yaptıysa da bundan sonra yapmaya devam edecektir. E, sadece kendini affettirene kadar şöyle bir geriye çekilecek. Süt liman yaşayacak hayatını, ondan sonra kaldığı yerden devam edecek. Ne yazık ki sevgili dostlarım. Ama her şeye rağmen sevgili erkek ya da kadın takipçilerim, çocuklarınızla ilgili dilekleriniz, istekleriniz o kadar güzel ki e, ve resmen burada yonca yaprağı çıkmış sevgili arkadaşlarım. Yani sizin şu anda çocuklarınızla alakalı bir dileğiniz, bir isteğiniz varsa bu yonca yaprağının burada çıkması çocuklarınızla alakalı güzel dilekler, istekler içinde olduğunuzu ve bunların gerçekleşeceğini gösteriyor. Mayıs ayı itibariyle eskisinden daha iyi olacak aranız, en azından bunu net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Burada size e, kötü bakan bir kadın var. Şu kötü bakan bir kadın. Ve siz bu yakınlarda bir araba alacaksınız. Bu arabayı aldıktan sonra bu kadının bakışları daha da beter size kötü bir şekilde olacak, bakacak arkadaşlar. E, işte nasıl geçiniyorlar, nasıl böyle idare edebiliyorlar, nasıl gezip tozuyorlar, paraları yetiyor mu, o oluyor mu, bu oluyor mu derken evet e, bu kadının bakışları tamamen sizin üzerinizde ve ailenizin üzerinde belirmiş. E, ben bu kurşunu dökme amacım zaten sizin hanenizin üzerinde, sizin üzerinizde olan negatif enerjileri, kötü gözleri alması için, şu anda beni izleyen arkadaşlarım için ve kesinlikle de öyle olacağına inanıyorum sevgili arkadaşlarım. Aslında hayat o kadar tuhaf ki bu tuhaflıkların içinde ben sizin hala güzel şeyleri ümit ettiğinizi bekleyerek, ümit ettiğinizi beklediğinizi görüyorum sevgili arkadaşlarım. Allah inşallah ümitlerinizi, umutlarınızı boş çıkarmasın sevgili arkadaşlarım. Şimdi şuraya döndüğümüzde bir gelin buketi var. Sevdiğiniz kişiyle evlenmek, bir yuva kurmak istiyorsunuz. E, ama diyorsunuz ki benim üzerimde işte e, şu kadın bunu yaptı ya da bu erkek benim üzerime şunu yaptı. E, biz evlenemiyoruz. Tam her şey böyle güzel giderken birden pat diye tersine dönüyor. E, bir sıkıntı olduğunu düşünüyoruz diyen arkadaşlarım, e, siz zaten bu yılın sonuna kadar evleneceksiniz. Nişanlınızla ya da sevgilinizle, hiç fark etmez. Önemli olan güzel bir şekilde olabilmek. Önemli olan e, herkesin isteğiyle olabilmek. Yani bir aile istemiyorsa orada bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Ama siz bunu sanki bakın bir gelin tacı çıkmış. Bu gelin tacı e, masa katılıyor ve üstünde böyle e, oval bir tane gelin süslemesi olur ya, aynı o şekilde çıktı sevgili arkadaşlarım. Ve bunu birebir yaşayacaksınız. Ama belki de yaz sonuna varmadan e, sizin bu isteğiniz, bu dileğiniz yerine gelir diye tahmin ediyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada e, bir erkek yüzü koyun yere yatmış. Yüzü koyun yere yatmış. Sanki sırtında kocaman bir hançer. Bir kişi bunu hançerlemiş. Bir kadın mı yoksa yakinen tanıdığı bir akrabası e, ya da bir e, iş arkadaşı mı sırtından bıçaklamış. Sırtından bıçakladığı andan itibaren bu adamın işleri güçleri ters gitmeye başlamış.
Yani kendisini e, bir yola hazırlamış e, ve bunu en yakın kişilerle paylaşmış. Daha bunu yapamadan o yanındaki anlattığı kişiler yapmaya başlamış. Yani bunu hançerlemişler, yarı yolda bırakmışlar. E, en azından bunun fikirlerini çalmışlar. Yapmak istediği, planladıkları şeyleri çalmışlar. E, ve bunları çaldıkları için de şu anda bu durumda olduklarını düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Burası e, bir şeytan, Bermuda üçgeni arkadaşlar. Burası bir şey, şeytan Bermuda üçgeni. Resmen şeytanın boynuzları çıkmış. E, şeytan mı şeytan? E, iki ayaklı şeytan sevgili arkadaşlarım. E, siz bunun kim olduğunu biliyorsunuz. E, ama ne uzaklaşabiliyorsunuz bu kişiyle ne yakınlaşabiliyorsunuz. Biliyorsunuz. Ondan fayda gelmeyeceğini biliyorsunuz. Zarar göreceğinizi biliyorsunuz. Ama onunla konuşmaya devam etmek zorunda olduğunuzu da biliyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Kendinizi geriye çekebilirsiniz. Bu kişinin, e, bu kişiden size gelecek olan çok büyük negatif bir enerji var. İnşallah bu kurşunu döktüm. Otomatikman şifalanacaksınız. Şu anda beni kim izliyorsa beğenen, yorum atan arkadaşlarım, abone olan arkadaşlarım, İnşallah hayrınıza olur ve gerçekten de üstünüzdeki o bütün pis, kötü göz, negatif enerjilerden otomatikman kurtulursunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın burada bir e, köpeğin kuyruğu çıkmış. Köpek kuyruk sallamazsa e, dişi peşinden koşmaz derler ya, ya da e, eril peşinden koşmaz derler ya sevgili arkadaşlarım. E, şimdi ne taraftan bakarsak bakalım, burada iki tane farklı kişilerle evli olan çift ama eşleri bir tarafta, birbirlerine e, şu anda alışmaya çalışan bir çift. Yani hem bu erkek karısını hem bu kadın kocasını şu an itibariyle aldatıyor arkadaşlar. E, ve siz belki bunu birebir yaşıyorsunuzdur ya da etrafınızdan bir kişi, yakinen ailenizden bir kişi yaşıyordur. İki ucu değnek arkadaşlar. Anladınız siz onu. İki ucu pislik, pis bir değnek. Öyle düşünün. E, çünkü neden? Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Eşinizle mutlu değilseniz boşanıp evet hayatınıza devam edebilirsiniz. Ama sizi boşattırdıktan sonra karşınızdaki erkek eğer evliliğine devam edecekse kesinlikle sizi şu anda kandırıyor demektir. Siz böyle bir şeyi sakın baştan yapmayın sevgili bayan arkadaşlarım. Bırakın o erkek madem ki eşiyle mutlu değilse, siz de değilseniz bir ayrılık olsun, bir boşanma olsun. Ondan sonra birlikte olmak istiyorsanız olun. Ama ilk bunu sizden yapmanızı beklerse katiyen arkadaşlar, bakın tekrar uyarıyorum. Katiyen buna göz yummayın, yapmayın. Çünkü siz bunu yaptığınız andan itibaren onun başına kalacağınızı e, ve ona ayağına bir bağ olacağınızı düşünecek ve eşiyle e, mutlu mesut yaşamaya devam edecek. Hayır ben eşimi seviyordum deyip ortadan sıyrılacak. Ama kendisi asla boşanmayacak. Çünkü bu kişinin aile yapısı boşanmaya müsait bir aile yapısına sahip değil. Bunu net bir şekilde söylüyorum sevgili arkadaşlarım.
Burada nokta nokta olmuş, sanki kafanızın üzerinde birden fazla birçok noktalar var sevgili arkadaşlarım. Bu noktaların her birini ben sizin üzerinizdeki kötü göze, negatif enerjiye bağlıyorum. Bunları ne, ne kadar tuhaf ki etrafımızda o kadar kötü niyetli insanlar var ki etrafımızdaki bütün pislikleri sanki çekiyor gibiyiz arkadaşlar. E, bu bizim iyi niyetimizden kaynaklanıyor. Çok fazla iyi niyetli olduğumuz için etrafımızdaki o pis gözlü insanları otomatikman üzerimizde taşıyoruz. Gerçekten bizim de kalbimiz kötü olsaydı, insanlara karşı art niyetli olsaydık bakın bu kadar kötü göz, bu kadar nazar kesinlikle üzerimizde olmazdı. Size yapmanız gerekeni söylüyorum. Not alın arkadaşlar. Üzerinizde şuraya baktığım zaman parça parça olmuş, e, belki birden fazla negatif enerji, kötü göz ve nazar, belki de büyü var üzerinizde. Beni dinliyor musunuz? Erkek ya da kadın takipçilerim. E, batıl inanç deyin, ne derseniz deyin. E, ben bunu haftada bir yapıyorum. Üzerimde olsa da olmasa da. Ben buna inanıyorum. İnandığım için de yapıyorum sevgili arkadaşlarım. E, banyo ederken e, yıkanacaksınız ve durulanma suyunuza bir kovanın içine e, yarım çay bardağı sirke koyun. Beyaz sirke olmasına dikkat edin. Sirke koyun sevgili arkadaşlarım ve o suyla durulanın. Sirkeli suyla durulanın. Ve ondan sonra ne yapacaksınız? Tekrar başka bir suyla durulanmayacaksınız. O sirkeli su üzerinizde kalacak. Böyle beş on dakika bir koku yaratabilir. Bunu aldırış etmeyin. Bırakın yaratsın. Ama ondan sonra gerçekten bunu her hafta yaptığınızda hafiflediğinizi hissedeceksiniz. Bakın sirkenin bin bir derde devası var. Ve bunu açın internetten istediğiniz şekilde bakın. E, kesinlikle onayı alacaksınız sevgili dostlarım. Benden de size küçük bir tüyo. Şimdi sevgili dostlarım, burada elinizde bir kalem ve bir kişiyi işaret ediyorsunuz bu kalemle. Diyorsunuz ki bana bugüne kadar iyiliği dokunan bu, bana bugüne kadar kötülüğü dokunan da bu. Farklı iki kişi. İyiliği dokunana sonuna kadar duacısınız ama size kötülüğü dokunana sonuna kadar bedduacısınız. Ee, ve şöyle söyleyeyim, bu mübarek Ramazan gününde sevgili arkadaşlarım kiminle ilgili bir beddua etmeden göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Göreceksiniz. Bu Ramazan bitmeden e, bu bedduaların e, hangi boyutta olduğunu, nasıl olduğunu e, ve kimlere ulaştığını bunların birebir şahidi olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ve inşallah hayrınıza olur. Üzerinizdeki kötü gözler, negatif gözler otomatikman kaybolur gider. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Bakar mısınız? E, ve şu anda o kadar ağır ki yükünüz de ağır, üzerinizdeki negatif enerji de ağır sevgili arkadaşlarım. İnşallah kurtulacaksınız. Hayrınıza olsun. Hepinize sağlıklı günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Beğenen, yorum atan, abone olan otomatikman şifalanacak. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.